Selam arkadaşlar. Bugün daha önce hiç bahsetmediğim ama gerçekten çok önemli olan ve kilo vermenin bence altın kurallarından bir tanesi olan videomu izliyor olacaksınız. Pek çok yerde aslına bakarsanız duymuş olabilirsiniz. Kilo vermenin %70'i hatta %80'i beslenme. Geriye kalan %20'lik kısımlar spor, yürüyüş vesaire. Ama beslenme biliyoruz ki bu işin temeli. Ama nasıl besleneceğiz? Yani aç mıyız, tok muyuz? Yani şu an yemek yemeli miyiz, yememeli miyiz? Bunun çok büyük bir soru işareti ve aslında biraz da problem olduğunu biliyorum arkadaşlar. Aç değilken yemek yersek eğer kilo alabiliriz tabii ki. Ama açsak ve yemiyorsak kilo veremeyebiliriz. Yani kilo vermemizi engelleyebilir bu. Hazırsanız eğer tüm bunları anlatmaya ve ben tüm bunları nasıl yendim ve düzgün beslenerek kilo verdim ve kilomu bunca zamandır hala koruyabiliyorum bu sistem sayesinde onu anlatacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi açlık, tokluk. İki kavram ama çoğu zaman ayırt edilemeyen iki kavram. Özellikle de yemek üzerine böyle bir takım problemlerimiz varsa, bu arada bu tarz problemleriniz varsa işte yeme bozukluğu, yemek, yemekle alakalı artık aklınıza her ne gelirse lütfen ama lütfen sade ve sadece doktorunuzu, uzmanını dinleyin, ona gidin, ona görünün ve o ne derse onu uygulamak çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü sizin için en iyisini her zaman doktorunuz biliyordur. Ben burada tabii ki bunlardan böyle bahsetmeyeceğim. Ben sadece kendim nasıl daha sağlıklı beslenerek kilo verip kilomu koruyabiliyorum deneyimlerimden bahsedeceğim. Öncelikle ne zaman açız arkadaşlar? Açlığı nasıl fark edebiliriz? Açlığımı ben arkadaşlar nasıl anlamaya başladım? Nasıl öğrenmeye başladım? Birincisi, kendime her zaman şunu sordum. Miden gurulduyor mu? Karnın gurulduyor mu yani? Midende bir boşluk hissi var mı? Eğer karnım gurulduyorsa ve midemi gerçekten boş hissediyorsam arkadaşlar ben belli ki açım. Ve burada bunu geçiştirmemeliyim. Belli ki acıkmışım ve belli ki yemem gerekiyor. Vücudum yemek istiyor çünkü karnım gurulduyor, bana sinyal veriyor, açım diyor. Bunu benim doyurmam gerekiyor. Bu birinci takip ettiğim sinyaldi benim. Bir diğer sinyal yine benim takip ettiğim, aklınıza sürekli yemek geliyor mu? Yani olur ya bazen böyle sürekli yemeği düşünürüz. Ne bileyim elimize telefonu aldığımızda böyle birden Instagram'da yemek hesaplarını takip ederken ya da Pinterest'te yemeklere bakıp onları pinlerken, kaydederken buluruz ya kendimizi. Arkadaşlar işte ben o zaman diyorum ki kendi kendime belli ki acıkmışım. Yani bundan bir saat öncesinde neden yemekleri bu kadar düşünmüyorken ve bu kadar bakmıyorken şimdi neden aklım fikrim yemekte? Bakın aslında bu da bir nevi bir sinyal.
Vücudumun bana gönderdiği acıktın dediği sinyal. Bu noktada da aslında benim yemek yemem gerekiyor. Bu sinyali takip etmem gerekiyor. Yani ben bunu takip etmezsem ve yemeği o an geçiştirirsem ne olacak? İnanılmaz bir açlık büyümesi yaşayacağım. Ve belki akşam yemeğine kadar dayanacağım, bekleyeceğim ama akşam yemeğinde çok daha büyük porsiyonlarla yemeğe saldıracağım. Yani aslında doymam gereken noktayı da kaçıracağım akşam yemeğinde. Bilmeyeceğim ne zaman doyduğumu. Yedikçe yiyeceğim, yedikçe yiyeceğim. Ve bunlar aslında benim vücudumda birazcık dengeleri bozacak. O yüzden yemek yeme sinyallerini takip etmeye önem gösteriyorum. Ve bu sinyallerden bir tanesi de dediğim gibi bu. Aklıma yemek geliyor mu? Buna her zaman dikkat ederim. Bir diğeri arkadaşlar, enerjim düştü mü? Halsiz miyim mesela? Bazen çünkü gerçekten acıktım mı, doydum mu, yani şu an aç mıyım, neyim hiç bilmeden sadece şuna odaklanıyorum. Çok halsiz oluyorum. Enerjim düşüyor. Yani böyle kolumu kaldıracak halim olmuyor mesela. O zaman da fark ediyorum. Vücudumun enerjiye ihtiyacı var. Yani ben aslında acıkmışım. Kahvaltının üstünden geçmiş mesela 2 saat vesaire ya da 3 saat. Ve ben artık halsizsem belli ki vücut artık benden bir şeyler yememi istiyor. Belki büyük bir öğün, bir öğle yemeği, belki bir ara öğün, belki bir atıştırmalık. O an artık açlığımızın boyutunu biz karar vereceğiz. Yani biz seçeceğiz onu ki o kısmı da anlatacağım. Yani ne kadar yemeliyiz kısmını. Yani halsizlik, enerji düşüklüğü de bir diğer benim dikkat ettiğim sinyal. Bir diğeri arkadaşlar hafif bir baş ağrısı, böyle bir sinirlilik hali, bilmiyorum acıkınca sinirlenenlerden misiniz? Ama bunlar da yine aynı şekilde aslında vücudumuzun enerji istediğinin birer sinyali. Bir diğeri de odak problemi yaşamak, yani aslında konsantrasyon sorunu yaşamak. Yine böyle bir şeylere konsantre olamıyorsak, dikkatimizi çok iyi veremiyorsak da vücudumuz artık enerjisiz kalmış olabilir. Bu da yine aslında acıktığımızın belirtilerinden bir tanesi. Gelelim şimdi aslında bir diğer önemli kısma. Yani bu kısım çok önemliydi çünkü bu sinyalleri bilmemiz gerekiyor ki acıktık mı acıkmadık mı bunu anlayalım. Yani ben tamamen bu sinyallere dikkat ederek besleniyorum. Geliyoruz diğer önemli kısma. O da ne zaman tokuz? Yani tamam, az önceki şeyleri yapıp açlık sinyallerimizi aldık ve yemek yemeye oturduk. Peki bu yemeği ne zaman bırakacağız? Biz aslında gerçekten ne zaman doyuyoruz? Bu çok önemli ki porsiyonlarımızı da buna göre ayarlayalım. Şimdi doyduğumuzu anlamanın ilk yolu mideye bir tokluk hissiyatı gelecek zaten. Ve bu yemek yeme esnasında olacak. Ve tabii bunun da bazı kuralları var. Onlardan bir tanesi de örneğin yavaş yemek yemek. Yani doyduğumuzu anlamamız için mideye doygunluk hissinin gelmesi gerekiyor. Ama bu doygunluk hissini anlamak için de aslında birazcık yavaş yemek gerekiyor. Çünkü böyle soluksuz hızlı hızlı yediğimiz zaman mideye o his de gelmiyor. Çünkü biz aniden yiyoruz. Doyduk mu doymadık mı hiçbir şeyin farkında bile değilken sadece tabağımızı bitirmeye çalışıyoruz. Yani tabağımıza bir avuç da yemek konsa bitireceğiz. Kocaman bir yemek konsa da bitireceğiz. Çünkü hızlı hızlı yiyoruz. Tokluk sinyalimize falan hiçbir şeye bakmadan. Bunun olmaması için yavaş yavaş yemek yemek gerekiyor arkadaşlar. Arada yediğimiz yemeği düşüneceğiz. Arada böyle duracağız.
Midemize bakacağız. Tokluk geldi mi midemize? Çünkü gerçekten buna dikkat ettiğimiz zaman o hisleri de anlayabiliyoruz aslında. Bir diğeri arkadaşlar, bir şey izlememek yemek yerken aslında. Bu birazcık zor biliyorum çünkü yemek yerken bir şeyler izlemeye alıştık. Ben de izlemeyi seviyorum özellikle yalnız yiyorsam. Ama yani bir şeyler izlememek aslında böyle yemeğimize daha da odaklanmamızı sağlıyor. Yani tabağımıza, böyle ağzımızdaki lokmalara falan daha dikkat ediyoruz ve bu sinyalleri daha iyi anlamlandırabiliyoruz. Ama bunun her zaman olmadığını biliyorum, kabul ediyorum. Çünkü ben de bir şeyler seyretmeyi seviyorum. Bu noktada da ben şöyle bir kural buldum arkadaşlar. Çok işe yarıyor gerçekten. Yavaş yememi ve bu sinyalleri takip etmeme çok yardımcı oluyor. O da kibar yemek yemek. Evet arkadaşlar, kibar. Yani sanki lüks bir restorandaymışsınız ve bütün herkes böyle sizi izliyormuş gibi. Bu biraz komik gelecek belki size ama neden biliyor musunuz? Kibar yemek yemekten değil aslında. Hani nasıl istiyorsak öyle yiyebiliriz de. Böyle çatal, bıçak kullanmak, onu böyle küçük lokmalar halinde kibar kibar yiyormuş gibi yapmak gerçekten hem yavaş yememizi hem de daha minik lokmalar almamızı sağlıyor. Bu da aslında az önceki maddelerle birlikte çalışıyor. Yani tokluk sinyallerimizi daha iyi anlayabiliyoruz ve hatta daha az porsiyonla doyabiliyoruz. Yani böyle koca koca kaşıklarla yemeğe saldırdığım zaman mesela ben hiç anlamıyorum tabağım nasıl bitti, ne zaman bitti, ben doydum mu doymadım mı farkına bile varmıyorum. Ama böyle dediğim gibi hani lüks bir restoranda sanki yemek yiyormuşum gibi çatal bıçak kullanıp böyle minik minik parçalar kestiğimde ve onu yediğimde arkadaşlar gerçekten yavaş yediğimi ve gerçekten tokluk sinyalimi daha iyi anladığımı fark ettim. Bu da yine sinyallerinizi anlamak için yardımcı olabilecek bir diğer şey. Bir diğeri yavaşlayan yemek yeme hızı. Bu da bir tokluk sinyali aslında arkadaşlar. Yani yemeğe ilk oturduğumuzda böyle belki birazcık daha hızlı yiyoruz ya, çünkü çok açız. İşte o yemek yeme hızı aslına bakarsanız yavaş yavaş yavaşlamaya başlıyor. Bu da yine tokluğumuzu aslında vücudumuzun bize gönderdiği doydun bak ya da doyuyorsun bak, az kaldı doyacaksın sinyallerinden bir tanesi. Bir diğeri de arkadaşlar rahatlama hissi. Vücut çünkü artık alacağı o enerjiyi aldığında bir rahatlamaya başlıyor arkadaşlar ve bu birazcık yine içsel bir şey. Yani bunu kişi kendisi anlıyor. Yavaşlıyor böyle yemek. Çatal kaşık bir elden yavaşça düşmeye, yani bırakmaya başlıyorsunuz onu yemek yerken. Bir de böyle bir rahatlık geldi mi tamam, doyuyoruz arkadaşlar. Bu da yine sinyallerden bir tanesi. Bir diğeri bence kişinin tokluk ve açlık dengesini bozan şeylerden bir tanesi tabağında yemek bırakmamaya çalışmak. Tabağında kişi arkadaşlar çoğu zaman yemek bırakmamaya çalıştığı için fazlaca yiyor. Ben bu kuralı artık hiçbir şekilde uygulamıyorum. <laughs> Ben de bir ara böyleydim, söylemek istiyorum. Tabağımda mesela minicik bir şey kalmış ya da minicik de değil büyük de bir şey var mesela yemekten kalan ve onu illa bitirmeye zorluyorum. Yani sanki bitirmek zorundaymışım gibi. Şunu söylemek istiyorum. O yemek çöp değil. O yemek atılacak ya da ziyan olacak da değil. Hemen bir saklama kabına koyup dolaba kaldırıp bir sonraki öğününüzde afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ben artık böyle yapıyorum.
Dediğim gibi tokluk sinyallerimi takip ediyorum yemek esnasında. Bakıyorum mesela böyle minicik bir yumurtam kaldı diyelim. Onu tabii ki de çöpe atmıyorum. Diyorum ki doydum. Bitti, bu kadar doydum yani. Sinyallerimi dinledim ve vücudum bana doyduğumu söylüyor. Şu küçücük parçayı yiyebilir miyim? Elbette yiyebilirim. Hatta 2 yumurta daha kırıp yiyebilirim. Yani sonuçta ona gücüm var. Ama doydum. Yani bu noktada bırakmak benim için gerçekten en iyisi. Neden? Çünkü doyduğumu bildiğim halde yemeye devam edeyim ki o tabağımda kalmasın diye. Hemen arkadaşlar dediğim gibi onu bir saklama kabına alıp dolaba koyuyorum. Örneğin öğle yemeğinde, akşam yumurta gibi bir şeyse mesela hemen bir sonraki öğünde atıyorum kendime bir şey hazırlayacaksam üstüne koyuyorum. Ya da işte bir dürüm bir şey yapacaksam arasına yumurtayı koyuyorum. Ya da bu akşam yemeğinden kalma bir şeyse yine saklama kabına koyup ertesi gün arkadaşlar öğlen veya akşam ısıtıp tekrar yiyorum. Diğer yemeklerimin yanına ekliyorum tabağa. Bu benim için gerçekten çoğu şeyi değiştiren bir şey oldu. Tabağımda artık yemek bırakmaktan hiç korkmuyorum arkadaşlar ve bu benim için inanılmaz bir de bir rahatlık oldu. Doydum, bırakıyorum. İşte bu nokta kilomu korumamda en önemli noktalardan bir tanesi oldu arkadaşlar. Yoksa kilo vermek tabii ki çok zor, biliyorum. Hani ben bunu başardım ama gerçekten kiloyu korumak da çok zor. Hatta bilmiyorum, belki daha zor olduğunu bile söyleyenler var. Bunu koruyabiliyorsam bu gerçekten çok büyük bir etken. Zaten arkadaşlar bu kuralı, yani bu sistemi izleyince insan ve açlık tokluk sinyallerini bilerek hareket edince aslına bakarsanız böyle yemeklere karşı böyle bir ekstra özlem duymak ya da ekstra yemeklere saldırmaya çalışmak gibi bir durum olmuyor. Çünkü zihin biraz özgür oluyor. Yani zaten acıktığımda bunu bilirim ve yiyebilirim. Yani bu kadar. Yani zaten istesen yersin. İşte bu bilinci hissedince aslında beyin yemeklere çok da saldırmıyor. Acıktığında yiyor, doyduğunda bırakıyor. Nasılsa tekrar acıktığımda tekrar yiyeceğim, sıkıntı yok ki diyor. Yani böyle şeyler düşünüyor ve bu da yine kilo vermede, işte kilo korumada çok çok büyük yardımcı oluyor. Ha bu arada unutmadan şunu da söylemek istiyorum ki tabii ki tabaklarımızın sağlıklı, besleyici tabaklar olması gerekiyor bu sistemi uygularken. Yani mesela şöyle ekrandaki gibi tabaklar, öğünler olmalı ki hayatımızda. Bu tabaklar bize sağlıklı, besleyici şeyler sunsun. İstediğimiz kadar yiyip istediğimizde durabilelim. Yani tutup günün 4-5 öğünü fast food yersek tabii ki de yani istediğimiz kadar açlık tokluk sinyallerimize dikkat edelim, yani uygulayalım. Yine de yediğimiz şey fast food olacak. Elbette tabii ki istediğimizi yiyeceğiz, pizzamızı, hamburgerimizi de yiyeceğiz ama her gün, her öğün değil tabii ki bu yani. Ben böyle bir şey yapmam kendim için. Aksi halde zaten kilomu da koruyamam ki tekrar kilo alıyor olurum. O yüzden bu yine çok önemli bir şey. Sağlıklı tabaklar, sağlıklı yemekler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunlar benim gerçekten hayatımda bana çok yardım olan şeylerdi. Umarım sizin için de yardım olur. Sizin de eklemek istedikleriniz varsa aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay.